Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda sınavlar, hayaller ve gerçekler konusunu konuşacağım. Şimdi düşünüyorum, hayatımızda birçok sınav var. Bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Diyelim ki evinde arızalı bir dolap var. Ses çıkartıyor. Kapağı sürekli düşüyor. Takıyorsun, tekrar düşüyor. Ne yaparsın? Ya tamir edersin, ya atarsın imkanın varsa, yenisini alma imkanın varsa. Arızalı bir dolap işte. Hele yatak odasındaysa daha gıcırtılı, daha sıkıntılı, sinir bozucu. Çünkü o odada uyuyorsun. Ama hayatına gel gelelim bazı sınavları atamazsın. Atamadığın bir hastalık vardır. Bazen bu hastalık senin değil, yakınındaki bir insanındır. Psikolojik bir rahatsızlığı ya da bedensel bir rahatsızlığı olabilir o insanın. Bütün yaşamın boyunca o insanı yüklenmen gerekebilir ve bu seni baya baya bir yormuş olabilir ve yoracak da olabilir. Zor bir işin olabilir, o işe giderken uzun <laughs> bir yolculuktan geçiyor olabilirsin. Ve bu yolculuk seni çok yoruyor olabilir. Saatlerce yolda gidiyor olabilirsin. Daha giderken bile yoruluyor olabilirsin. Mobbinge maruz kalıyor ama para sorunun yüzünden çıkamıyor olabilirsin. Dünyadaki parası olanlar ve servet sahibi olanlar, bunun yanında fakirlikle uğraşanlar, bunu dindirmeye çalışıp didinenler, bunların hepsi aklını kurcalarken kendi hayat sınavını vermek üzerine aslında düşünmemiş bile olabilirsin. Hayatında sadece aşk arıyor da olabilirsin ama aşktan hiç yüzün gülmemiş de olabilir. Hep incitilmiş, özgüvenin sarsılmış, yediğin kazıklar bundan nereye yol olmuş olabilir. Hepsi olabilir. Ya da bambaşka bir sorunun olabilir. Her neyse. Biliyor musun? Hiç kimse yok ki hayatında bir sorun olmasın. Bize ne gösteriliyor? Ne olursun şuna bir dikkat etmeni istiyorum. Ne olur şu anda bu videoyu dinliyorsan bunun bir tesadüf olmadığını düşün. Bize öyle bir şey gösteriliyor ki, öyle bir tablo çıkartılıyor ki, öyle bir manzara ortaya çıkartılıyor. İnsan dünyayı şen şakrak görmeye çalışıyor. Herkesmiş gibi, eğleniyormuş gibi, çok seviliyormuş gibi, çok seviyormuş gibi, çok coşku içindeymiş gibi. Lütfen bunu gör ve buna aldanma. Aldanma. Eğer buna aldanırsan kendini çok yalnız, kimsesiz, zorluklar içinde gıcırtılı bir dolabı atamazken bulursun. Benzetme yapıyorum. Hayatında, herkesin hayatında yaralı bir taraf var. Yaralı bir taraf var ya. Birisi çok iyiyim diyorsa yalan. Söylemiyor sana.
Herkes bir havalarda. <laughs> Reklam. Yani şeyde, Instoş'ta ya da Face'te herkes hani en güzel fotoğraflarını gösteriyor. Şöyle eğleniyorum, böyle eğleniyorum, hayatım şöyle güzel, böyle güzel. Ay bak şuralarda yemek yiyorum, bak şuralarda geziyorum diye. Reklamlar, reklamlar. Onlara bakarsan kendini çok yalnız hissedersin. Öyle değil. Kimin evde kimle kavga ettiğini, kimle tartıştığını, içinde ne sıkıntılar olduğunu, yastığa kafasını koyunca uyuyup uyuyamadığını bilemezsin. Kendini başkalarıyla kıyaslama. İlk bu. Kıyaslama, kıyaslama ve şükret. Hani çok basit bir şeymiş gibi gelecek şükret demek. Hocam herkes şükret diyor. Ben de mi şükredeyim? Yani evet şükret diyorum. Evet şükret. Ayağın varsa şükret, ağzın varsa şükret. Bugün yoğun bakımda değilsen şükret. Şükredeceksin ya. Bir de yaşadığın şey sınavda olabilir. Onu yaşaman da gerekiyor olabilir. O acıyı çekmen de gerekiyor olabilir. Akış Kayıtlar Mucizesi 1'de sınavla ilgili çok anlattım. Yararlanırsın. Bununla birlikte ya biliyor musun? Biz hep bir şeyi aşmaya çalışıyoruz. Evet tamam aşalım eyvallah. Evet de bu sınavlarla birlikte aşacağız. Hani seni aşağı çeken birileri olabilir. Bu annendir, babandır, teyzendir, halandır. Küçümseyen birisidir, mobbing uyguluyordur patron, paran yoktur. Öyle insanlar var ki hangi zorluklarda neler kazanmış, neler yapmışlar. Başarı hikayelerini lütfen oku. Neler, kimler neler yapmışlar diye. Hani rağmen bunlara rağmen yapacaksın. Sen de rağmen yapacaksın. Allah'a sığınacaksın. Buna rağmen yapacaksın. Ve yani hayatındaki sınavları düşünürsen hayatındaki sınavları daha büyütmüş olursun. Buradan neyi bahsediyorum biliyor musun? Çok önemli bir şey bu. Onu kabul edeceksin sınavları ama o sınavları düşünüp orada boğulma. Boğulma. Bir çıkış noktası bul. Bir gülümseme. Seni şımartacak küçük bir şey. Küçük şeylerden zevk al. Onlara tutun. Gerçekten. Hayattan, çiçekten, böcekten, her şeyden bir kuş tanesi her şey seni neşelendirsin. Aslında hayat çok güzel. Büyük şeylerde arama bunu. O küçük şeyleri arttırdıkça arttırdıkça gerçekten mutluluk çoğaltacak. Ve frekansın, rezonansın yükseldikçe güzellikler artacak. Bunlar o kadar zincirleme, o kadar zincirleme ki, o kadar zincirleme. Zor hayatlara bakıyorum. Çok danışanım olduğu zaman yıllar içinde şöyle bir perspektif oluyor biliyor musun?
Gözlem kabiliyetim gelişti. İnsanların hayatlarına bakıp bunun hayatında nasıl bir bakış açısına sahip olsa hayatını nasıl değiştirir ve hayatını o zorlukların içinden nasıl çıkar gibi bir gözlem kabiliyetim gelişti. Çünkü çok hayat görüyorum, çok hikaye dinliyorum, çok insanla konuşuyorum. Ve o hayatların değiştiğini görüyorum. O değişen hayatların püf noktası, ortak yanı ne biliyor musun? Sorunlara, sınavlara odaklanmıyor. Neye odaklanıyor güzel insan? Ne olursun buna dikkat et. Neye odaklanıyor biliyor musun? Gülümsemeye, kararlı olmaya, yolundan dönmemeye, bugünün en mutlu şekilde geçmesi için çabalıyor. O 24 saatine, hani içinde bulunduğu sıkıntıya değil, evde yaşayacağı zorluğa değil. Tamam mı? Hani böyle sabah bir giysisi yok diyelim. Olabilir ya, insanlık hali yani. 2 tane pantolonu var bilmem ne, bunun ne kadar da insani bir şey olduğunu biliyorum. Buradaki sıkıntıya değil. Bunların hepsi geçecek, biliyorum geçecek, biliyorum geçecek deyip kararlılıkla hayata devam edip bir mücadele gösterip aşma mücadelesine girişmesine. Buna odaklanmak lazım ve o küçücük şeye, o kararlılığa odaklananlar, başarıya odaklananlar, burada başarı dediğim o sıkıntının içinde başarıyı yakalamalısın. Başarı dediğim şey o hayatta o sıkıntıyı aşmak. Biraz bir bakış açısı geliştirmek, bir ferahlık kapısı. Biliyor musun? Boğuldukça boğulursun. Sorunlara odaklanma. Sorunlar var, eyvallah. Kabul var. Hayatın gerçeği ya. Gerçeği yani. Bunu kabul et. Yani benim de şum yok, benim de bunum yok. Anam da böyle, babam da böyle, kardeşim de böyle, kocam da bunu yaptı, sevgilim de bana bunu yaptı. Ya bunları düşünürsen çatlarsın, çatlarsın, kendini de hasta edersin. Bu yani. Yani bu sorunlar varsa ne yapalım? Sabaha kadar ağlayalım mı? Bir kendini mutlu etmeyi öğrenmen lazım. Bunlara rağmen mutlu etmeyi öğrenmen lazım. Ve yapman gereken şeyleri ve ertelememen gereken şeyleri artık ertelemeyi bırakıp birazcık da kendin için yaşaman lazım. Kendine yatırım yapmak. İç yatırımdan bahsediyorum. Ve bir de biliyor musun, her gün hayatın için yeni güzel bir şey yapsan dahi iyi bir şey. Küçük örnek veriyorum. Herkese uyacak örnek olmayabilir bu. Çünkü ben kendimi tanıdığım için söyleyebilirim. Hani mesela günlük olarak unutmaman gereken bir vitamin vardır. Küçük egzersizler olabilir. Ondan sonra kadınlar için cilt kremi sürmeyi unutanlar vardır. Erkekler için belki bazı sporlar vardır. Neyse işte bunlar bile her gün her gün yaptığın şeyler seni geliştirir. Nedir şükür defteri tutmak? Nedir olumlama defteri tutmak? Nedir hayal defteri tutmak, değil mi? Hayal panosu yapmak, istediğin şeyleri böyle karşına fotoğraflarını kesip yapıştırmak harika olabilir. Ondan sonra çünkü ondan çekim yasasıyla onları hayatına çekmiş olursun. Çok önemli bir şey.
Sınavların içinden boğulursan o sınavların içinden çıkamazsın. Çıkamazsın. Onlara boğulma. Ve bu bir zincirleme. Hani derde boğulursan derdin kendisi olursun. Gerçekten öyle. Bu ne biliyor musun? Direnç yasası. Burada bundan bahsetmeyeceğim. Başka bir videomda bahsedeceğim. İstemeden aslında çekim yasasını çok güzel kullanıyorsun. Ne? Derde odaklanıyorsun, derdin artıyor. Onun yerine küçük mutluluklara odaklan. Giderek o mutluluklar büyüye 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 hayatına güzellikler artsın. Bunu aslında yapmak zorundasın. Bu bir tercih değil. Neden bu bir zorunluluk? Hayat böyle bir şey. Mutlu olmak zorundasın. Mutlu olmak bir tercih değil ki. Mutlu olmazsan sıkıntı artar. Sıkıntının artmasını mı istiyorsun? Hayatının güzelleşmesini istemiyor musun? O zaman hayatını düzelteceksin. Düzeltecek olan kim? Rağmenlerin içinde, sıkıntıların içinde, bütün zorlukların içine çıkacak olan sensin işte. O kız, o adam, o işte tam da sen. Şu anda beni dinleyen sen. Hayatını değiştirecek olan sensin. Bu sıkıntıların içinde değiştireceksin. İlham olması için belki bir videomda kendi yaşadığım sıkıntıların içinden nasıl çıktığımı anlatırım. Olabilir. Ama hayatta birçok şey başarmış insanların hayatlarını oku. Bunları çok dert içindeyken sana güç verir. Çok sıkıntı içindeyken ve hayatımda bana destek olacak kimse yokken hep buna sığındım. Allah'ım dedim, bana güç ver, yardım et. Senin yardımınla çıkacağım bu işin içinden. Ve çalıştım. Çalış, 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 çalış. Çalış. Yani ah benim şuyum yok, ah bunlar var, bunlar var, bilmem ne. Hayatın koşulları oysa koşulları kabul edeceksin. Şu anda Afrika'da su bulamayan insanlar var ya da ne sıkıntılar çeken insanlar var. Türlü türlü hayatlar var. Yani 20 metrekarelik evde yaşayan o kadar çok insan var ki dünyada, öyle değil mi? Bunlara bakacaksın. Çok şükür, çok şükür. Oturacağım bir evim var mı? Şükret. Ay evim küçük 70 metrekare. Çünkü şükret ya. Şükret, otur ilk önce şükret. Daha fazlası olsun, tamam eyvallah. Ama öncesinde Allah'ım bana verdiğin nimetler için, her şey için sana şükrederim. Bana bunu şunu şunu verirsen de hayata daha sıkı sarılacağımı hissediyorum. Her zaman seni anacağım. Ve hatta bolluk bereket içindeyken ve hatta aşk içindeyken de anacağım. Hiçbir zaman seni unutmayacağım. Allah'a hep an, konuş. Yani illa Arapça okumak da gerekmiyor. Türkçe olarak Allah dilinde olsun. Allah'la konuş. Allah'la bir arkadaşın gibi, bir içindeki bir dostun gibi konuş. Sürekli dilinde olsun. Yalnız değilsin aslında. Yalnız hissediyorsun ama yalnız değilsin. Gerçekten yalnız değilsin. Bu kadar yalnız hissetme kendini. En büyük sorun aslında yalnız hissetmek.
Allah'a yakınlaş, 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 yakınlaş ve Allah'la konuş. Derdin de dermanın da her şey Allah'ın içinde. Hayat aslında bir sır gibi. O sırrı çözmek Allah'ın içinde. Sen aslında Allah'ın o kalbinde olduğunu hissettiğin an dertlerin senden alındığını hissedeceksin. Biliyor musun? Nasıl sabah olmadan önceki en karanlık zaman vardır ya, şafak zamanı. İşte derdin sıkıntın en büyükken aslında geçmeye yakın olduğu dönemdir o. Çok bunalıyorsun ya. Bitti aslında. Bunalma, yapma. Kendine ziyan. Bir bakıyorsun kalbinde problem olmuş. Bir bakıyorsun başka bir yerinde bir sorun. Bir bakıyorsun sıkıntı. Bir bakıyorsun yani eşin dostun bakıyorsun kanser şu bu, değil mi? Hep sıkıntı, hep sıkıntı. Hep stres, hep içine atmaktan. O bana bunu dedi, o bana şunu dedi, o bana bunu yaptı. Dediyse dedi, olduysa bitti, ne yapacaksın? Herkesin yapıp ettiğini düşünürsek vallahi yaşayamayız. Öyle değil mi? Allah aşkına söyle yani. Yapıp edileni, olanı biteni düşünürsen çatlarsın, bu yarını da kalmazsın. <laughs> En çok hasta olan sen olursun. Her şey sıkıntıdan. Ay ne yapayım demek zorundasın yani. Ay ne yapayım, bana ne? Anlattım bunları diğer videolarımda, dinlersin yani. Burada olay sınava odaklanma. Hayatın kendisi sınav ya. Bunu bir kabul et. Biz oturmaya gelmedik. Burası rahat mekan değil. Kim buranın kolay bir yer olduğunu söyledi ki? Gaia mekanı. 4. Adem devresini bırakıp 5. Adem devresine geçildi. Değil mi? Ergün Arıkdal. Kaynak gösteriyorum. Ve bununla birlikte sen artık ilerliyorsun. Erdemlilik makamına ilerlerken biraz ufkunu genişlet. Biraz farklı bakmaya çalış. Sınava değil, artık başka bir bakış açısına ihtiyacın var. Olumlu olmayı öğrenmek zorundasın. Eşin, dostun, bilmem ne, kızın ya da kocan, onlar için değil, senin için öğrenmek zorundasın. Olumlu olmayı, her şeyin içinde yine de olumlu kalabilmeyi öğrenmek zorundasın. Bana diyorlar ki hocam çektiğim sıkıntılar o kadar büyük ki, o kadar büyük ki ben nasıl olumlu olayım? Yani olumlu olmazsan işte bunlar devam edecek. Ne yapacaksın? Çatlayacak mısın üzüntüden? Ağlayarak geçiyorsa hepimiz ağlayalım. Değil mi? Doğru değil mi? Allah aşkına. Bana söyle, doğru değil mi? Yanlış mı yani? Dolayısıyla ya bak şimdi şöyle bir şey var. Sen diyorsun ki Allah bana bunu vermesin. Allah bir şey verecek ya. Kimi hastalık veriyor, kimisine kocasına <laughs> sorun veriyor, kimisine karısına sorun veriyor, kimisine başka bir kızına sorun veriyor, kimisine oğluna sorun, kimisine halasıyla sorun veriyor. Şu bu. Kimisi, herkesin hayatında arızalı bir tip vardır. Ailesinde vardır yani. Akrabalar içinde arızalı tipler vardır. Bunlar insanın beynini, enerjisini emer. Vardır.
Kimin yok ki? Gözlem yap yani, değil mi? Yani kimin yok ki? Normal. Ondan sonra bunlar insana sınavdır. Atsan atamazsın, satsan satamazsın. Ondan sonra kimi insanları 3 tane mandal parçasıyla değiştirmeyi düşünürsün. İptal ediyorum. Sadece espri, sonra böyle dedim falan filan demeyin. Ama tabii ki hani böyle çok kızdığın zaman, içinden öfkelendiğin zaman, tüm enerjini emdiğin zaman ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Hayatında var. Onlara rağmen hayatında koşup ilerleyeceksin ve onlara rağmen başaracaksın. Senin enerjini emenleri göze sürekli alırsan, sürekli onlara odaklanırsan sen bu hayatta hiçbir şey yapamazsın. Yapamazsın ya. Enerji vampirleri o kadar fazla ki. O kadar fazla sürekli negatiflikten bahseden. Ay ne olursun biliyoruz sorunları, ne olur biraz olumluluktan bahsedelim demezsen susmayacak insanlar var Allah aşkına. Tarihte neler olmuş anlatıyorlar böyle. <laughs> Bütün negatiflikleri başlıyor saatlerce. Ay içime daral geldi, sıkıldım kaldım orada. Ne olduysa olmuş, 2 dakika güzel bir şey konuşalım. Bunalıyoruz sürekli negatiflikten konuşmaktan. Bazı insanlar öyle negatif konuşmayı seviyor. Hani bir tane film vardı, Avrupa Yakası'nda mıydı neydi? Hani şey diyordu ya, ay ne kadar neler çektin sen. Hani insanların sorunlarını insanların yüzüne vurup insanları üzmeye çalışan insanlar da var. Var böyle insanlar. Var yani, enerji vampiri bunlar. Bunlar olsun, sorunlar olsun. Yani buna odaklanmaman lazım. Ve rağmenci olman lazım. Bunlara odaklanıp enerjini düşürürsen bittin ya. Bittin o zaman. Hep şunu diyorum bak. Bitik bir enerjiyle bu yaşamı yenileyemezsin. Şarjını dolduramazsın. Bitik bir enerjiyle bu yaşamı değiştirmeyi mi düşünüyorsun? Bitik bir enerjiyle. Çok önemli bir laf bu ya. Atasözü gibi vallahi billahi. Bitik bir enerjiyle bu yaşamını düzeltmeyi mi düşünüyorsun? Hayır, düzeltemezsin. Ne yapacaksın? Enerjini yükselteceksin. Enerjini yükseltmek için ne yapacaksın? Sınavın sınav olduğunu kabul edeceksin. Eyvallah. Bu birinci kural ya. Sınav. Sınavsız hayat yok. Allah sana bir sınav verecek ya. Biz cennete cehenneme gideceğiz. Niye gidiyoruz cennete cehenneme? Karar noktaları var değil mi? Karar. Kimi yerlerde yanlış kararlar veriyoruz. Kimi yerlerde doğru kararlar veriyoruz. Bu sınavlar türlü şeyler yaptırıyor insanlara. Yanlış yaptırıyor, doğru yaptırıyor. Hayatımızı şekillendiriyor. Kimisiyle kavga ediyoruz, kimisiyle barışıyoruz. İşte bunlardan kimi zorluklar yaşıyoruz. Hayatımız kolay da olabilirdi. Allah bizi rahat içinde, tamamen rahatlık içinde yaşatmayı bilmiyor muydu? Yüce Rabbimin buna imkanı yok muydu? Buna bir düşünsene. Allah'ın buna imkanı yok muydu? Sınavlar niye var? Ya bir söyle, sınavlar niye var? Bir düşün şunu. Sınavlar senin olgunlaşman için, bu kadar. Aslında erdemlilik makamı. Zorluk bizim için var. Onu aşarsan İşte o zaman sen başka bir insan olacaksın. İşte, sana bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey anlatayım sana. Bir prenses düşün. Prenses hayatında hiçbir sorun yaşamamış. Zaten bakıcısı var, bilmem nesi var hayatında. 200 kişi onun hayatını kolaylaştırmak için çalışıyor. Bu insan belli bir noktaya geliyor. <laughs> Ne oluyor? En ufak bir sınavda, sorunda küt diye depresyona giriyor, bunalıyor, kriz geçiriyor, taşıyamıyor. Neden? Hiç sorun yaşamamış ki. Hiç, hiç, hiç sorun yaşamamış. Öyle düşün. Yani sorunun olmaması da iyi bir şey değil. İnsan birazcık problem yaşayacak, biraz sıkıntı içinde kalacak. Hocam ben sıkılıyorum. Sıkılacaksın tabii. Hiç sıkılmayacağım diye bir şey var mı? Ay hala hayatımda sorunlar var. Olacak. Olacak yani. Hayatın kendisinde sorun sınav. Sınavın tamamen bitmesini bekleme. Ama bir refah seviyesine ulaşırsın. O sınavı geçme potansiyelin atlama, sıçrama potansiyelin yükselir. Frekansın yükseldiğinde sınavları baktın ki önüne bir sınav engel çıktı. Taş gibi düşün. Önüne bir taş çıktı. Büyük bir kaya. Senin onu sıçraman, atlaman daha kolaylaşır. Çünkü sen olgunlaştın. Usta bir atlayıcı gibi oldun. Ama eskiden belki 2 ay ağladığın şeye şimdi 2 dakika tepen atar, bağırırsın kendi içinde ya da ona. Belki öfkelenirsin, geçer ama 2 dakika bitti. Enerjini alacağı bu kadar, değil mi? Sonra fırlar gidersin. Bu böyle. Sen kendini olgunlaştırmayı bilmezsen bu yaşam zor, zor. Allah bize sınav verecek mi? Verecek. Kimisine hastalık, kimisine başka bir şey, kimisine yoksulluk, kimisine zenginlik, kimisine güzellik. Hocam güzellik sınav mıdır? Güzellik de sınavdır. O güzellikle ne yaptığın önemli. Bazı insanlar taşıyamaz. Mükemmellik de sınavdır. Varlık da sınavdır, yokluk da sınavdır. Şimdi mesela şöyle düşün. Bir kız çocuğu diyelim, tamamıyla ilkokuldan itibaren özel okula gitmiş. Ondan sonra üniversiteyi bitirmiş. Böyle bir tanıdığım var benim. Ve işe giriyor. Başarılı olamıyor. Bir yılda 4 tane iş değiştirmiş kız, Bilkent mezunu. Ve prenses, tam bahsettiğim prenses ama hiç sorunla karşılaşmamış. Hiç. Hiç sorun yaşamamış. El bebek gül bebek, ailenin tek çocuğu. Bu da iyi değil. Sınavı görünce depresyon, sınavı görünce bunalma. Kaldıramıyor. Niye? Sınav görmemiş ki. Hayatında bir zorluk yaşamamış. Olmaz ya, olmaz. Hayatta olacak yani, sınav da olacak. Onlar bizim olgunlaşmamız için. Olgunlaşmamız için. Kimi insan Türlü hastalıklarla ya da diyeyim ki sana çevresinde o kadar o kadar şeyle sınavları, zorlukları aşmış oluyor. Kendisi bunları yenmiş oluyor, mücadele etmiş ve başarmış oluyor. Kimi insanı da tanırsın, senin de görmüşsündür Allah aşkına böyle insanlar. Yanağının kenarında küçük bir sivilce çıkar, anlatıp da durur onları. Ay o insan o an içime afaganlar basar. Niye biliyor musun? O kadar büyük şeyler yaşadığım oldu. O küçük sivilceyi anlatıp anlatıp durur. Ay bu benim o kadar moralimi bozdu. Şimdi ne yapacağım? Kapanmaz da ben bunu şimdi dışarı çıkacağım. Sivilce ya ne olacak? Dünya başına mı yıkıldı? Neyden bahsediyorsun sen? Ama işte prenses o. Prenses olduğu için o küçük sivilce ona zor geliyor. Öbür taraftan bütün vücudu sedef içinde olup kaşıntıdan uyuyamayan insanlar var. Hangisinin sınavı sınav? Hangisinin sınavı sınav? Bunların ikisi de diyor ki bu benim sınavım. Acaba, acaba yani değil mi? Sınav da çok göreceli. Evet, sınavlar, hayaller, gerçekler. Sınavlar hayallerine ulaşmana engel olmasın. Sınavların içinde onlara rağmen hayallerine ulaşan bir insan olmanı niyet ediyorum ve sevgilerimi sunuyorum.